Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 16. bölümde karşınızdayız. Uzun zaman oldu kanala video atmayalı ama havalar gerçekten çok soğuktu. Bugün 16 derece ve bu güzel havayı değerlendirdik. Akşamına dedim bir şeyler yapalım. Şimdi ben jantları taktığım yere geldim. Beyaz BSH Oto'ya. Arap kendisi. Bayağı bir kanka olduk. Burada böyle şeyleri yapan olmadığı için benim yaptığım şeyler abest geliyor ve hoşuna gidiyor. Şimdi son susturucuyu iptal etmeyi düşünüyoruz ama Türkiye'deki gibi sistemleri yok. Yani böyle bir egzoz parçası alayım falan filan hiç yoktu. Ben de çöpe gittim. Yani araba çöpünü ve oradan hangi araca ait olduğunu bilmiyorum. Kumpasla ölçerek bir milimetre bir şey aldım ve onunla yaklaşık bir 60-70 santimlik şey aldım. Boş bir düz bir boru aldım. Son susturucuyu söküp içeride kesip Akrapovic uçlarımıza beraber takmayı planlıyorum ama bakalım bizi sonuç olarak ne bekliyor. Şimdi beklemedeyiz. Saat burada akşam 6.30, 7'de kapatıyorlar. Bakalım olacak mı olmayacak mı ona göre bakacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi montajımız tamamlandı. Düz boru şeklinde oldu. Yarın birkaç işlemi daha var, bir kaynaklık. Bugün çok geç oldu benim için, beklediler. Şimdi son susturucu iptal yaptık sadece. Sesimiz sadece birazcık fazlalaştı ama çok güzel oldu. Yazılımlı kesiciyle beraber çok daha güzel oldu. Şöyle bir çalıştırayım. Maestro. Arkadaşlar şu an ikinci günden yazıyorum ve ikinci günden daha durum <laughs> bu şekilde. Şu an yağmur yağdığı için kur inmiş vaziyette ama simsiyah oldu. Şimdi deneyimlerimi söylemem gerekirse egzozun daha montaj yeri henüz aynı yer değil. Yani bu tamponda kesim işi yapacağım kendim ve yukarıya taşındığı zaman daha içeride olacak. Şu an çok dışarıdaymış gibi gözüküyor. Bunu kendim ayarladım. Şimdi bunu daha yukarıya aldığımız zaman daha içeride olmuş oluyor. Şimdi tamponun bu tarafı daha dışarıda. Kesim işlemi var ve ondan sonra bir kaynaklık işimiz daha var. Sesi videoda gördüğünüz gibi en sonunda zaten video koyacağım. Oradan da duyacaksınız. Çok güzel bir ses oldu. Yani son susturucuyla alabileceğim en güzel ses buydu.
Bundan sonra katalizör iptal etmek var ve katalizörden sonra da daha gür bir ses alacağıma inanıyorum. Ama işte Fransa'nın şartları katalizörü kırpmamıza izin verecek mi bilmiyorum. Polislerden dolayı biraz kuşkum, şüphem var. Ama bakalım zamanla olacak diye umuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum arkadaşlar. Biraz yamuk oldu. Kendinize cici bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir like'ınızı alırım. Hadi.